Evet sevgili seyirciler, bugün Güneş Doğarken programı olarak Malatya'dan yola çıktık. Pötürge yolu üzerinden Pazarcık'ı geçerek, Şiro Çayı'ndan da geçerek Tepehan'a geldik. Tepehan'dan da sonra böyle Adıyaman Malatya sınırı üzerinde bulunan Düden köyündeyiz. Düden köyü gördüğüm kadarıyla öncelikle hemen onu belirtelim. Malatya ile Adıyaman sınırı üzerinde bulunuyor değil mi?
Evet, aynı dediğiniz gibi ilk önce köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize şeref verdiniz buraya kadar geldiğiniz için.
Teşekkürler.
Şimdi bizim köyümüzün zaten en büyük özelliği, biz Adıyaman'la Malatya'yı sınır yapmışız bu köyü. İşte onun köyümüzün yarısı Adıyaman'da, yarısı Malatyalı ama sonuçta hepimiz aynı köylüyüz.
Evet.
Hepimiz aynı okul, aynı camiden istifade ediyoruz. Köyümüz gördüğünüz gibi güzel bir köyümüz var. En az da ben bir 10 gün de olsa kaçıyorum geliyorum çünkü özlem bir başkadır. Herkesi buraya davet ediyoruz yani.
İnsan doğduğu yerde her baktığı köşede bir hatırası vardır.
Tabii, mutlaka, mutlaka.
Her baktığın, hemen şu karşı tepeye bakarsan o tepede mutlaka bir hatıran vardır.
Evet. Kesinlikle Gupal ziyareti diyorlar. İki yani ziyaret var bizim bu yukarıda tepede. Şu anda gözükmüyor da tam bu tepenin arkasında.
Evet. Evet.
Yani köyümüzün güzel yerler var. Güzel hatta ileri taraf şu ormanın arka tarafta bizim yazlıklar var. Yazın yayla çıkıyoruz. İçme suyu getirdiler köye. O da yine dağdan getirdiler bu suyu. Şu anda herkes su daha önceden stillerle, küplerle gidip derelerde, çeşmelerde durup getiriyor.
Çeşme'de
Şu anda herkesin evin içinde suyu var. Yani şeyle bir farkı yok.
bu çok güzel bir şey.
Sadece işte şeyle tek farkı olan havasıdır.
Gerçekten.
Yani köyde de artık şu anda aynı bir şeyler biz nasıl yaşıyorsa onlar da aynı şekilde yaşıyor. Bize gideceğiz inşallah.
Bir camiye gidelim. Ondan sonra da köyü gezmeye devam edeceğiz.
Evet. Köyü gezelim. Tabii olur.
Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yere, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana.
Malatya ve Adıyaman il sınırı üzerinde bulunan Düdan Köyü, dik yamaç ve engebeli bir araziye kurulmuştur. Şirin ve güzel bir köy görünümündedir. 100 haneden oluşan Düdan Köyü'nün nüfusu yaklaşık 350-400 civarındadır. Yaz aylarında nüfusu çoğalsa da kış aylarında bu oran azalmaktadır. Yazları sıcak, kışları soğuk iklimiyle köyde birçok sebze ve meyve yetişmektedir.
Adıyaman'a 60 kilometre, Malatya'ya 90 kilometre mesafede bulunan Düdan Köyü'nün en önemli özelliği ünlü çiğ köftecilerinin çoğunun bu köylü olması bölgede dikkati çekmektedir. Başlıca geçim kaynakları tarım ve hayvancılık olan köyün büyük bölümü de gurbetçidir.
Düdan köyünü geziyoruz. Günlerde de cuma günü. Köyün ortasında bulunan caminin minaresinde de ezan sesi yükseliyor. Özellikle yaz aylarında köylüleri bir arada görebileceğimiz tek yer camidir. Biz de öyle yapıyoruz. Düdan Köyü Camisi'ne gidiyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet sevgili seyirciler, 1962 yılında temeli atılan Düdan Köyü Camisi 2004 yılında da köylülerin katkısıyla restorasyonu yapılmış. Şu anda yanımızda cami imamımız bulunuyor. Önce bir tanıyalım sizi.
Ben İbrahim Çiçek, Sincik Hasanlı Köyü 1982 doğumluyum. 4 sene Erzincan'da görev yaptım Vefa ilçesinde. Yaklaşık 3 sene de bu köyde görev yapmaktayım.
Evet, Düdan Köyü'nde.
Düdan Köyü, evet, Düdan Köyü'nde görev yapmaktayım. Tabii bu köye geldiğimiz günden beri Allah razı olsun köylülerimiz gereken yardımı, ilgi, alaka gösteriyorlar. Yani gördüğünüz gibi bizden önceki imam arkadaşlar da çok çalışmış. Allah razı olsun onlardan da. Biz de elimizden geldiği kadar işte köyün katkısıyla, köy zenginlerimizin katkısıyla, daha doğrusu bizim köyümüzün yardımı genelde İstanbul'daki iş adamlarımızdan, çiğ köftecilerimizden geliyor.
İş adamları. Evet, birçok çiğ köftecinin memleketi burası.
Evet, tabii yani tam olarak bilmiyorum da yaklaşık olarak köyümüzün 500'ün üzerinde İstanbul'da çiğ köfte şubeleri var yani.
Evet, evet.
Bunun başında işte Bilal Usta var, Uses var, Ömer Usta var. Bunun gibi bir sürü çiğ köfteci arkadaşlarımız var. Tabii onların da yardımıyla tabii biz de elimizden geldiği kadar köylerimizin de desteğiyle bu işleri yürütmeye çalışıyoruz. Hizmetlerimiz de devam edecek inşallah köylerimize yardım ettiği sürece. İşte gördüğünüz gibi biraz önce aşağıda istinat duvarı için çimento indirdik. Bu istinat duvarını yapacağız. Arkaya şadırvan ve VC baylı bayanlı ayrı olmak üzere onları yapmaya çalışacağız. Bu şekilde devam ediyoruz inşallah. Gidecek yani hizmetler bu şekilde. Köylerimize yardım ettiği sürece bize
Geliyor mu? Çok mu? Kış aylarında ne kadar, yaz aylarında ne kadar oluyor?
şimdi cemaatimiz maalesef cuma günleri hariç bulamıyoruz. Yani çok nadir.
Tarlada, bahçede oldukları için mi?
Tabii bir de uzak evler dağınık gördüğünüz gibi ama öğrencilerimiz sürekli var. Yaz öğrencilerimiz var. Şu an yazın ilkokul 5'i bitirmiş işte 16 yaş altı ve ilkokul 5'i bitiren öğrencilerimiz var. Kışında 15 yaş ve üzeri baylı bayanlı yani yaklaşık 30 öğrencimiz var kışında.
Kur'an öğrenen.
Kur'an kursu evet.
Biliyorsunuz üst katta da Kur'an kursu sınıfımız var, arkada da lojmanı var. O şekilde yani cemaat bir cuma günleri var. Ama Kur'an kursumuz 12 ay sürekli açık ve öğrenciler sürekli bulunmaktadır.
Köyümüze çok yani imamlıktan harici çok büyük katkılar var. İnsanlarımızı bir araya getirip, küskünleri barıştırıp yani köylerin her türlü imdadına koşması. Mesela çoğu zaman köyde bir araç olmuyor. Mesela köyde diyelim bir hastamız oluyor, hemen hocamız birçok insanımız o şekilde kurtarmış, Allah razı olsun. Buradan herkesin önünden kendisine çok çok teşekkür ederim. Yani hakikaten hem bize bir imamlık yapıyor, hem bize öğretmenlik yapıyor, hem bizim her türlü köyümüzün ihtiyaçlarını karşılayan bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Yani biz seviyoruz candan gönülden ve desteklerimizi sonuna kadar.
Evet.
Yani bu hizmetleri devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Yani yarın öbürsü gün bir köy odası düşünüyoruz, taziye evi düşünüyoruz. Yani bu sene artık yetiştiremeyiz de. Sene inşallah taziye evi, köy odası, böyle toplantı salonu gibi taziye yeri, cenaze yıkama, morg falan. Ona düşünüyoruz. İnşallah gene köylerimiz bunun altından kalkacağımıza inanıyoruz. Çünkü şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün hizmetleri altına kalktık Allah'a şükür. Yani 3 senedir eski parayla söyleyeyim 40 milyarın üzerinde biz bu camimize harcama yaptık yani.
Cuma namazında çıktıktan sonra gördük ki köyün bizden başka misafirleri de var.
Yangına
Orman İşletme Müdürlüğü'nde gelen bir ekip köylüleri bir arada bulmuşken anız yakma, piknik yapma konusunda köylülerin nasıl daha iyi ormanı koruyabileceğini anlatıyor.
bulunduklar. Vatandaşlar, çocuklarınızı, yani bazı orman yangınları çoğu da ihmalsizlik yüzünden çıkıyor. Çocuklarını da bu konuda uyarmanız gerekiyor.
Biz de bu arada köyün yaşlarıyla sohbete dalıyoruz. Amca merhaba.
Merhaba merhaba.
Yaş kaç amca?
80'dir.
Maşallah maşallah.
80 hatta ikidir, ben iki söylemiyorum.
2'yi saymayalım.
Ha.
2'yi çıkaralım. 80 düz diyelim değil mi?
Ha.
Peki 10 sene sonra gelip soracağım gene 80 diyeceğim.
Allah bilir 10 sene sonra geliyor mu, geliyor mu, ölüyor mu, kalıyor mu?
Evet, Allah sağlık sıhhat versin.
10 sene sonra kim kalır, kim ölür?
Evet.
Ama eğer biz var ki şu Allah kurun iman verse cümlemize.
Amin.
Yeni bir kurun iman olmadan da insan yaşamaz, insan bir şey olamaz.
Amin.
Şimdi ben ne diyorum kötü iyidir. Çünkü hepsi bazı iftira yapıyor, bazı yalan söylüyor. Allah'ın büyük ismi varlıdır. Ama varlı her zaman varlı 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 diyemeyecektir. Allah'a doğru konuşacaksın, Allah'a doğru yol veracaksın. Sonra ölüm var, ölüm. O bir dünyada sorumlu var. Sorulacak.
Ne yaparsan yap sonu ölüm.
Ölümdür, ölümdür. Ama doğru giderse, doğru yolda giderse doğru görür.
Eğer şey olursa, bizim köyüm hatta benim taşı başıdır ama biraz kıvırıktır.
Nasıl yani?
Yani millet ne diyor? Kıvırıyorlar.
Nasıl o? <laughs> Onu biraz açıkla, nasıl yani?
Açıklama böyledir.
He.
Yalan söylüyor. Vallahi yemin içiyorlar. Emin içmeyecek Allah.
Ha, yalan yere yemin mi ediyorlar?
Ha.
Ya etmesinler, olur mu yani?
Öyle olmaz.
Olmaz öyle bir şey değil mi?
Ben öyle beğenmiyorum.
Yani olmasın öyle bir şey değil mi?
Tabii.
Ama şimdi senin o gençlere söyleyeceğin sözler çok önemli. Mesajlar çok önemli.
Ben söyleyeyim, Allah razı olsun. Şimdi gençler iyidir. İhtiyarlar da daha iyidir. Daha doğru oluyor. Daha doğru çalışıyorlar. Ben memnunum bunlarda. Hepinize.
Evet. Peki. Düdan köyünde bizi dışarıda izleyen İstanbul, Ankara, büyük şehirlerde buranın gurbetçileri çok. Şimdi sizden selam bekliyorlar. Onlara bir selam gönderelim.
Hepinize tüm dünyaya selam ediyorum. Hepinize yeni sevgi, sevgiyle kucaklıyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Güle güle.
Eyvallah. Adıyaman'ın Sincik ilçesinin Düdan köyü orman bölgesinde bulunduğu için Orman İşletme Müdürlüğü'nden gelen görevliler Cuma gününü de bugün burada herkesin bulunabileceğini hesaplayarak burada köylüleri bilinçlendirdiler. İşte gördüğünüz gibi orman görevlileri de şu an buradalar. Düdan Camisi 1962'de temeli atılmış, yapılmış. 2004 yılında ise köylülerin yaptığı katkılarla caminin restorasyonu yapılarak şu anki halini almış.
Buranın köylüsü.
Evet, Osman amca, doğru mu söyledik? 1962'de mi yapıldı bu cami?
Evet, doğru efendim.
Evet. Daha sonra restorasyonu yapıldı.
Daha sonra, evet, köylü katkısıyla yapılmış bu iş.
Köylülerin katkısıyla. Evet. Peki Osman amca, köyün kuruluşu tarihiyle ilgili bize biraz bilgi verebilir misin? Bu köy nereden gelmiş, ne zaman kurulmuş, kaç hane?
Bu köy üç hanelik bir köydür.
Evet. He?
Benim yaşım 70. Bildim bileli böyle işte üç hanelik bir köydür. Şeyimiz, yolumuz, her şeyimiz birdir. Beraberliyiz, beraber çalışıyoruz. Hepimiz de birbirinden mutluyuz.
Evet.
Yaşamımız iyidir, geçimimiz iyidir, çok şükür. Yani işte kırsal kesimler, gelirimiz azdır.
Evet.
İşte bizim de katkımız köye ne kadar olabilir? İşte böyle gelip köylümüzü arada bir ziyaret etmek, dertlerini dinlemek, kimisinin ne derdi var, köyümüze ne katkıda bulunabiliriz. İşte bugün geldik, bu güzel günü sizinle paylaşıyoruz. İşte soruyoruz bakalım, hep beraber bu şekilde gezelim.
Evet, başkanım sizinle daha gezeceğiz köyü ama gezmeden önce bir şöyle muhtarımın yanına bir geçelim.
Tabii.
Evet, muhtarım merhaba.
Merhaba. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsınız? Evet, köyde bugüne kadar kaç sene, öncelikle kaç senedir muhtarsınız?
Orada yeni oldum da.
Bu seçimde muhtar oldunuz.
Ha, bu seçim de oldu.
Evet. Peki köyün Noksanları olarak neler var?
O köye ihtiyacı çok olur da köy şu an için de yalnız devlet gene ne bileyim karşılamak olur mu?
İhtiyaçları olarak neler var?
Köyümüzde her şey sıkıntımız oluyor. Yol kışın biraz sıkıntı oluyor.
Evet. Buranın en büyük sıkıntısı da yol.
Su sıkıntısı oluyor bazı.
Evet. Ama içme suyu şebekesi var galiba evlerde, değil mi?
Var bazı yerlerde yapıldı mı da bazı yerlerde yapılmadı.
Evet.
Öyle inşallah yapılır da devlet böyle devam etse inşallah iyi olur.
Evet.
Ondan sonra ne diyeceğim?
Köyünüzün camisi var, okulu var.
Camisi var, okul da var.
Sağlık ocağı var mı?
Sağlık ocağı yok.
Sağlık ocağı yok.
Sağlık ocağı yok.
Aslında buranın en büyük yani ihtiyacı bence sağlık ocağı.
Sağlık ocağı
Çünkü bir yanda Malatya'ya uzak, bir yanda Adıyaman'a uzak.
Adıyaman'da.
Burada hasta olanlara doktor iğne verirse kim iğnelerini yaptıracak?
Kim yapan mahalle ilçeye gidiyorlar.
Bu kadar yol gidip de iğne yaptırmak hastaya gerçekten sıkıntı verir.
15 kilometre
Tabii sıkıntı.
Onun için buranın en önemli bence ihtiyacı bir sağlık ocağı.
ilçeye gidiyorlar. Bir sağlık ocağı lazım da ama uğraşsak belki devlet verebilir.
İyi bir başarı yakaladık. Güzel bir çalışma oldu. Güzel bir sektör oldu. Bütün arkadaşlarımız, çiğ köfteci olmayan arkadaşlarımız da yanımızda işe başladılar. Bu şekilde genelde işte buradaki köy, Çat köyü, Bozuk köyü, Sinci köyü, buradaki arkadaşlarımız hepsi yanımızda çalışan arkadaşlardır aynı zamanda. Bu sektör bize iyi bir gelir getirdi. Çok şükürler olsun.
Evet, iş sahibi olduğunuz gibi işveren de oldunuz.
Aynen evet.
Yani iş sahibi olanlar işi olmayanlara da iş vermiş oldu. Bölge, köy, yöre kalkınmış oldu.
Kalkandı efendim.
Evet, zaten köye girer girmez bu köyün kalkındığı hemen belli oluyor. Yani camisine bakınca, okuluna, böyle evlere bakınca özellikle köyün hemen son senelerde, yani bu son senelerde kalkındığı belli oluyor.
Evet efendim işte. Evet. Evet, Adıyaman il içerisindeki en kalkındırılmış köyümüzün biri işte. Şu an bizim yollarımız eksik. Yolumuz kötü biraz. Köy odamız yok. Sağlık ocağımız yok. Bu tür eksiklerimiz var. İnşallah bunu devlet tarafından karşılamasa bile biz iş sahibi olarak yapmayı düşünüyoruz.
Evet, en önemlisi de bence bu köye sağlık ocağı.
Sağlık ocağı vardır, köy odası vardır. Bu küçük parklar oluyor. Mesela bizim öğrencilerimiz kışın %50'si okula gelmiyor.
Evet.
Mesela arka tarafta başka bir köy var. Bunlar kışın okula gelmeme şansı oluyor. Mesela yakın olmayan köy arkadaşlarımız okula gelmiyorlar.
Şimdi biz çiğ köftenin ana vatanı dedik buraya.
Evet.
Burada bulunuyoruz. Bugün çiğ köftecilerde burada kimse bize çiğ köfte yoğuracak var mı?
Yoracak Sayın Başkanımız var işte bugün.
Başkan mı yoğuracak?
Evet, başkanımız bizi temsil ediyor bu ara. Biz bu ara başkanımıza <laughs> tatile gelmişiz. Burası artık tatil köyü oldu.
Öyle mi?
Aynen. Kışın ana babam